Merhabalar. Videoya hoş geldin. Bu videodaki olumlamalar sevdiğin kişiyle arandaki iletişimi düzeltecek ve hayalindeki ilişkiyi yaratmana yardım edecek. Bu olumlamaları istersen oturarak rahat bir pozisyonda dinleyebilir veya diğer işlerini hallederken arka planda çalabilirsin. Hazırsan başlayalım. Sevdiğim kişi ve ben birbirimizin ruh eşiyiz. Sevdiğim kişinin yanında olmayı seviyorum. Hayatımda sağlıklı ilişkilere sahip olmanın son derece önemli olduğunu düşünüyorum. Sevdiğim kişi onun başına gelen en iyi şey olduğumu düşünüyor. Partnerim bunca yıldır hayatımdaki kayıp halka. Sevdiğim kişi hayatında ben olduğum için çok şanslı. Sevdiğimin yanındayken kendime karşı dürüstüm. Sevdiğim kişi ve ben mutlu, istikrarlı bir ilişkiye sahibiz. İkimiz de birbirimizi olduğumuz gibi kabul ediyoruz. Gerektiğinde kendime zaman ayırabilir ve yer açabilirim. Benim için her şeyi yapabilecek bir partnerimin olması beni rahatlatıyor. Her durumda partnerim ve ben birbirimizi takdir eder ve saygı duyarız. Dürüst ve açık iletişim kurmakta çok iyiyimdir. Sevdiğim kişi benim onun için yaptığım kadar bana değer verir ve bana ilgi gösterir. İhtiyaçlarımı sevdiğim kişiye etkili bir şekilde iletebiliyorum. Sevdiğim kişi hayatının geri kalanını benimle geçirmek için can atıyor. Onun yanında çok rahatım ve kendime güveniyorum. Sevdiğim kişiyle her koşulda kendimi güvende ve emniyette hissediyorum.
Sevdiğimle aramdaki ilişki uyum ve barış dolu. Birbirimize duyduğumuz sevgi koşulsuz. Ona derin bir saygı duyuyorum. Gerektiğinde sağlıklı sınırlar çizebilirim. Onu çok seviyorum. Onun başarılı olmasına nasıl yardımcı olabileceğimi düşünmek için zaman harcarım. Onun istek ve ihtiyaçlarını düşünmek için zaman ayırırım. Sevdiğim kişi tarafından sevildiğimi ve değer verildiğimi hissediyorum. Mutlu bir ilişki kurmak için harcanan tüm çabalar değer. Mutlu ve sağlıklı bir ilişkiye sahip olmak benim doğamda var. İlişkimi beslemek için yapabileceğim her şeyi yapmaya devam edeceğim. Onun duygularını ciddiye alıyorum. Sağlıklı sınırlar çizmeyi kolay buluyorum. Ben mutlu ve sağlıklı bir ilişkiyi hak ediyorum. Gittiğim her yerde aşkı buluyorum. Ben sevgiyi ve sevilmeyi hak ediyorum. Ben aşk mıknatısıyım. Uzun süreli, tatmin edici bir ilişkiyi hak ediyorum. Aşk her tarafta, gittiğim her yerde. Sevdiğim kişi ve ben sevgi dolu, kararlı, güçlü bir ilişki içindeyiz. Sevdiğim kişiyle aramda olan aşk her geçen gün daha da güçleniyor. Gittiğim her yerde sevgi alıyorum. O ve ben her gün birbirimize derinden bağlanıyoruz. Sevdiğim kişi her geçen gün beni daha çok seviyor.
Aşkla çevriliyim. Aşk benim göbek adım. Dünyanın en iyi sevgilisine sahibim. Aşkın gücünü hissediyorum. İyi, sevgi dolu, kibar insanları hayatıma çekiyorum. Sevgiyi almamı engelleyen bütün blokajları kaldırıyorum. Aşkı kollarımı açarak karşılıyorum. Hayatımda sevgi dolu insanlar olduğu için mutluyum ve minnettarım. Sahip olduğum her şeyi takdir ediyorum. İlişkime hak ettiği ilgiyi gösteriyorum. Sevdiğim kişi ve ben her gün birbirimizle fiziksel temas kuruyoruz. O ve ben tamamen birbirimize sadığız. O ve ben her zaman eğleniriz. Benim onu desteklediğim gibi o da beni destekliyor. Sevdiğim kişi bir partnerde aradığı her şeyi bende buluyor. O ve ben birbirimizle rahat ve güvende hissediyoruz. Sevdiğim kişi ve ben her gün gülüyoruz. Onunla yakın olmak beni iyi hissettiriyor. O bana deli gibi aşık ve ben de ona deli gibi aşığım. Aşkımız tartışmalardan ve kavgalardan daha güçlü. O ve benim aramda sadece aşk kazanır. Sevgiyi almaya hazır ve açığım. Aşkı kollarımı açarak ve açık bir kalple karşılıyorum. Ben kendi içimde bir bütünüm ve sevdiğim kişi de kendi içinde bir bütün.
Tamamen sevilmek ve mutlu olmak için hiçbir şey yapmak zorunda değilim. Ben olduğum gibi yeterince iyi ve güzelim. Haksız yere yargılanmadan ilişkide tamamen kendim olduğum için mutluyum. Sevdiklerimin yardımıyla hayatta mutluyum. Artık kendimi sevmeyi ve onaylamayı seçiyorum. Artık mutlu, tatmin edici bir ilişkiyi kabul etmeye hazırım. Mükemmel, romantik bir ilişkimiz var. Romantizm ve şehvet ilişkimdeki doğal duygular. Partnerime romantik duygularımı kolayca ifade edebilirim. Aşk beni çevreliyor. Kalbimi tamamen sevgiye almaya açıyorum. Partnerim benim ruh eşim ve birbirimizi yargılamadan saf ve koşulsuz olarak seviyoruz. İlişkilerim neşeli, eğlenceli olabileceğine inanıyorum. Tüm ilişkilerim artık sevgi dolu ve uyumlu. Her türlü çaresizliği salıyorum ve aşkın beni bulmasına izin veriyorum. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.